on Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi günü. Şu anda Rize Çamlıhemşin ilçesine bağlı Homeze Yaylası'nda bulunmaktayım. Yüksekliğim iki bin üç yüz altmış sekiz metre, hava sıcaklığı ise tahminen yirmi derece civarında. Şu anda saat on. Bu yaylaya yeni geldim. İlk defa bu yaylaya geliyorum. İnternette yaptığım araştırmalar neticesinde bu yaylayı keşfettim. Yayla hakkındaki ilk yorumum, yayla etrafı çok açık, çok geniş, çok çok geniş bir vadiye bakıyor. Şu anda kameranın görüntüsünde kuzey kesimi yer almakta. Tam kameranın karşısında oldukça ileride Karadeniz gözüküyor. Ben şu anda kameramı yaylanın etrafına doğru gezdirmek istiyorum. Şu şekilde. Burası yaylaya gelen yol. Şu şekilde. Oldukça yüksek zirveler var. Şu şekilde. Sağ tarafımda doğu kesimi gözükmekte. Şu karşıda oldukça yoğun, kalabalık bir yayla var. Orası Başköy Cimil Yaylası. Oraya yakınlaştırmak istiyorum. Evet, oldukça yoğun bir yerleşim yeri var orada. Doğu yakasında kalıyor. Şurada göründüğü gibi. Buradan yaylanın merkezini göstermek istiyorum. Şöyle kamerayı yayla merkezine çevirmek istiyorum. Yaylanın merkezi hemen arka tarafımda. Evet, yayla evleri bunlar. Orta ölçekli bir yayla büyüklük olarak. Yayla evleri bu şekilde devam ediyor.
Yeri oldukça beğendim. Evet, yayla evleri özetle bu şekilde. Tekrar kamera açımı kuzey kesimine doğru çevirip kaydımı sonlandırmak istiyorum. Evet. Homeze Yaylası'ndan video kaydım bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.